Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell pasaj ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Turkcell Pasaj'dan satın almak istediğiniz tüm cihaz ve aksesuar alışverişlerinizde ödemelerinizi kredi kartı ve üç D Secure ödeme seçeneğini destekleyen debit yani banka ve hesap kartlarıyla yapabilirsiniz. Ee, kredi kartı ödemelerde American Express'ten de yine faydalanabiliyorsunuz. Yani birçok ödeme seçeneği Turkcell Pasaj'da bulunmaktadır. Bunun bilgisini paylaşalım sizlerle. Sadece e, burada işte ödeme kısmına geldiğinizde hangisini kullanmak istiyorsanız onu belirleyebilir ve buna göre almış olduğunuz cihazın ödemesini gerçekleştirebiliyorsunuz Turkcell Pasaj uygulamasında. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.